Merhaba öncelikle. Gerçi şu an yoğun temposundan dolayı aramızdan ayrıldı ama şöyle başlamak istiyorum. Bize Antalya'da ev sahipliği yapmak için kapılarını açmış olan değerli Antalya İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün temsilcileri, Sayın Microsoft temsilcimiz, Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü yetkilileri ve üniversitelerimizden gelen değerli akademisyenlerimiz ve siz değerli öğretmen arkadaşlarım, hepiniz Forum, Türkiye Forumu 2011 Yenilikçi Öğretmenlere hoş geldiniz diyorum. Eğitim tabii ki bir ülkenin yıkılmadan medeniyette ayakta durmasını sağlayan temel platformlardan biridir. Merkezinde her ne kadar öğrenci olsa da aslında öğretmenler bence sistemin temel yapı taşıdır. Fakat biz öğretmen arkadaşlarımın değişen teknoloji ve dünya şartlarına ayak uydurması kaçınılmazdır. Çünkü eğitim sürekli kendini yenileyen ve ihtiyaçları sürekli olarak değişen bireylere hizmet sunan bir sektör. Bu anlamda Türkiye'de çok fazla çalışma yapıldığını düşünmüyorum. Bakanlığımızın birçok hizmet içi eğitim faaliyetlerinde bulundum. Fakat yenilikçi öğretmenlerin bunların arasında çok daha farklı bir yeri var. Çünkü Yenilikçi Öğretmenler Programı hiç bitmeden sürekli devam eden, kendini yenileyen ve sürekli bir değişim içinde bulunan bir program. Ben ikinci defadır foruma katılıyorum. İlk defa 2009 yılında Van Hizmet İçi Eğitim binasında almıştım bu eğitimi. Herkes gibi, yani birçok insan gibi çok fazla bir şey bilmeden eğitime başvuru yapmıştım. Sadece yenilikçi öğretmenler kelimesi ilgimi çekmişti ve öyle başlamıştım. Daha sonra orada çok farklı arkadaşlıklar yakaladım. Çünkü şu an salonda bulunan yenilikçi öğretmen, lider öğretmen arkadaşlarım bilirler. Yenilikçi Öğretmenler Programı'nın enteresan bir yanı var. Orada projeler, işte süreyle yarışma, yeni şeyler üretme derken birbirinizle hiç tanımadığınız insanlarla kendinizi çok samimi şekilde buluyorsunuz ve zamanla sürekli bu etkileşim artıyor diye düşünüyorum. Oradaki dostluklarımız hala devam ediyor. Artı şu an aramızda olan ve olmayan birçok yenilikçi öğretmen arkadaşımla olan diyaloğum da devam ediyor. Bu forumda diğer forum gibi umarım keyifli, eğlenceli ve bize bir şeyler kazandırabilen bir ortam olur diye düşünüyorum. Güzel bir paylaşım platformu olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz.